Çalışmalarımız içinde bu kontrollerimiz sürekli devam etmekteydi. Fakat iki bin on iki yılında Sayın Başbakanımızın başkanlığında Trafik Güvenliği Yüksek Kurulu toplanarak bir strateji belirledi. Bu strateji iki bin yirmi yılına kadar e, trafik kazalarından kaynaklanan ölümlerin yüzde elli azaltılmasını öngörüyor. Bu çerçevede iki bin on ikiden itibaren e, trafik e, emniyet kemeri uygulamalarımız ve hız denetimlerimiz arttırıldı. iki bin on üç yılı hız ve emniyet kemeri yılı olarak ilan edildi. Kontrollerimizi bu çerçevede biz de arttırarak devam ettiriyoruz. Genel olarak emniyet kemeri kullanımı e, bu zamana kadar çok düşüktü vatandaşlarımız arasında. Fakat e, kazalar incelendiğinde e, emniyet kemerinin ölümlere yüzde kırk beş kadar etkisinin olduğunu kullanımının, yaralamalarda da, kazalarda olan yaralamalarda da yüzde elli beş kadar azaltıcı bir etkisi olduğu e, tespit edilmiş. E, onun için iki bin on üç yılından itibaren denetimlerimiz e, çok daha fazla bir şekilde arttırıldı.
Tamam, bekleyin. İyi günler beyefendi. Emniyet kemeri uygulaması yapıyoruz. Emniyet kemerlerini takmamışsınız. Önce can güvenliği, ceza önemli değil. Can güvenliği için araca biner binmez takmak zorunlu. Bir belgelerinizi görebilir miyim?
Kemerinizi takmamışsınız. Biliyorsunuz ee, uzun bir süreden beri emniyet kemeriyle ilgili zaten uygulamalarımız devam ediyordu, basında da olsun. E, sözlü olarak da e, genellikle amacımız ceza yazmak değil ama e, sözlü olarak da sizleri de uyarıyorduk. Emniyet kemerimizi her araca bindiğimizde ve e, arkadan bağlamışsınız. E, bu şekilde biliyorsunuz e, hoş değil. E, emniyet kemerimizi kısa veya uzun gidişimiz hiç önemli değil. Emniyet kemerlerimizi takarak e, arabaya bindiğimizde seyrimize devam edelim. Arkadaşlar belgelerinizi aldılar mı? Ben bir ehliyet ve ruhsatınızı alayım. Doğrudur, biz e, uzun zamandan beri vatandaşlarımıza da örnek olması amacıyla e, tüm emniyet araçlarımızda bizler de emniyet kemerlerimizi takarak hem vatandaşlarımıza örnek olsun hem de sadece yaptığımız uygulamaların e, vatandaşlarımız için değil bizler için de olması için e, emniyet kemerlerimizi takıyoruz. E, bu şekilde de uygulamalarımız devam ediyor. E, bu şekilde de devam edecek. Teşekkür ediyorum.
Haber uygulaması. E, Siz de duyarlı bir vatandaş olarak e, ne mesaj vermek istersiniz?
Yani yaptıkları abi güzel bir şey yani. Yani hem öğrenci yolu olduğu için.
Evet, genelde uzun yollarda kemer e, takardı vatandaşlar.
Evet, genelde konu evet.
Şimdi şehir içinde de zorunlu.
Yani şehir içinde evet.
Hatta yanınızda oturan kişinin de kemer takması gerekiyor.
Evet.
Bunu biliyor muydunuz?
Yani şu anda öyle bir uygulama şehir içinde olduğunu bilmiyordum ama ha, öğrendiğimiz güzel oldu yani.
Bu artık sürekli hale gelecek.
Hı hı.
Kemer takmayanlar ceza işlem. Siz bugün cezadan e, sözlü olarak kurtuldunuz.
Evet.
Takmamıştınız çünkü. E, bundan sonra yanınızdaki de kemer takmak zorunda.
Hı hı.
Hani siz e, ne söylemek istersiniz bu konuda?
Yani güzel bir uygulama. Böyle devam etmesi daha güzel olur bizim için.
Şu anda siz de e,
E, alışkın da olmadığımız için takmadık.
takmadınız. E, bundan sonra rutin olarak kemer takmak zorundasınız.
Hı hı.
Şehir içinde de uygulamalar devam edecek.
İnşallah bundan sonra takarız. Aslında sağ, olması gereken takılmasıdır. Hata yapıyoruz.
Tabii. Peki yanınızdaki vatandaşın da kemer takması gerekiyor. Bunu biliyor muydunuz? O da mecbur hale getiriliyor.
Öyle mi?
Aha.
Bilmiyordum. İnşallah bundan sonra <laughs> yanımdaki, yanımızdakine de taktırırız ama yoksa polis bize takar.
Evet.
Yanımızdakine de.
Günler. Emniyet kemeri uygulamamız var. Emniyet kemerlerini hem yolcu hem siz olarak takmalısınız.
İçindeydim diye.
Şehir içerisinde de takmak emniyet kemeri zorunlu. Araca bindiğiniz andan itibaren emniyet kemerini takmak zorunluluğu var. Kendi ceza olarak değil, kendi can güvenliğiniz için. Şu anda size emniyet kemerinden işlem yapmak
İyi günler beyefendi. Emniyet kemer uygulaması bir ehliyet ve ruhsatınızı alalım. Kemerinizi takana ceza işlemi uygulamayacağız. Sadece araç kontrolü.
Merak ederim.
Sizin emniyet kemeriniz vardı.
Uygulamıştık. Vardı da takmıştık da, evet.
Sürekli rutin olarak her bindiğinizde takıyor musunuz kemerinizi?
Valla takıyoruz genelde. Yani hele ki açık söyleyeyim yani şehir içinde belki arada bir olmasa bile yani şey kazalara falan hep her gittiğimizde takıyoruz yani. O da bizim iyiliğimiz tabii ki yani.
Artık rutin olarak tabii sizin can güvenliğiniz için rutin olarak artık bu kontroller yapılacak.
Evet.
Sizin yanınızdaki kişilerin de kemer takması zorunlu. Bunu biliyor muydunuz?
Tabii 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 onu biliyoruz yani. Benden onun hiçbir farkı yok yani.
Peki vatandaşlara ne söylemek istersiniz? Kemer konusunda nasıl bir mesajınız var?
Vallahi herkesin takmasını isteriz. Yani bu aslında bizim burada yani zorla böyle cezayla değil de alışmamız gereken bir olay da o da biraz açık söylemek lazımsa biraz bizde yok yani gibi. İnşallah yani yeni nesil bunu biraz daha şey yapsın, takması gerekir.
Takıyorsun emniyeti.
Heh, Barış Hocam.
Emniyet kemeri uygulamamız var. Emniyet kemerinizi takmamışsınız. Araca bindiğiniz andan itibaren emniyet kemerinizi takmak zorunlusunuz. Kendi can sağlığınız açısından.
Şehir içinde de okuldan çıkınca
Şehir içi ve şehirler arası emniyet kemeri takma zorunlu. Bilginiz vardır.
Vallahi en doğrusunu yapıyorlar. Ama bizim dalgınlığımıza ve yorgunluğumuza geldi. Ne diyelim artık. Haklılar.
Peki araçta kim varsa herkesin takma zorunluluğu var artık yeni yasayla birlikte. Buna ne söyleyeceksiniz? Haberiniz var mı?
Yok, ondan bilmiyorum. Arka,
Ara- araçta olan herkesin kemer takması artık zorunlu.
arka taraf koltuklarda tabii.
Evet.
O zaman uyuyacağız bundan sonra.
Dur bekleyin beyefendi. İyi günler.
Adem merhaba. Merhaba, iyi günler Sayın Müdürüm.
Emniyet kemeri denetimi yapıyoruz. Emniyet kemerleriniz takılı değil. Araca bindiğiniz andan itibaren emniyet kemeri takma zorunluluğu var biliyorsunuz. Bir tane var içerisinde. Eğer yeni varsa.
Kemerinizi takmışsınız. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Hayırlı yolculuklar diliyorum.
Teşekkürler.
Merhaba, tanıyabilir miyiz sizi?
Filiz Erda.
Evet, kemer uygulamasına takıldınız.
Evet.
Ee, siz emniyet kemerinizi takmıştınız. Bu şehir içinde istisna insanlardan bir tanesisiniz.
Evet.
Nasıl bir mesaj vermek istiyorsunuz kemer takmayanlara?
Emniyet kemeri takın. Kendinizi güvenceye alın. Emniyet kemeri takın. Emniyetli olun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Emniyet. Ben teşekkür ederim. İyi günler.